Kıymetli dinleyenlerimiz, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin kutlu miracını anlatırken Kainatın Efendisi'nin ikinci kat semaya urucunu zikrediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci kat semaya geldiğinde yine aynı Cebrail aleyhisselamın kapıyı çalmasıyla ve görevli meleğin yanında kim var, davetli midir diye sormasıyla karşılaşmış. Her kat semada aynı sual cevap Allah'ın kanunları ve kuralları gereği takip etmiş ve neticede kapı açılıp içeri girmiştir. Buyuruyor ki kendi anlatımıyla sallallahu aleyhi ve sellem, iki teyze oğluyla karşılaştım. Yani Meryem oğlu İsa, bir de Zekeriya oğlu Yahya. Biliyorsunuz Yahya aleyhisselamla İsa aleyhisselam teyze oğullarıydı. Birbirlerine çok benziyorlardı. Elbiseleri, tüyleri, saçları, sakalları sanki ikiz gibi. Yanlarında kavimlerinden bir cemaat da vardı. Ümmetlerinin ileri gelenleri de tabii manen o makama yükseltiliyor. Onlar bana merhaba etti, hayır dua ettiler. Ben de onlarla görüştüm. İsa aleyhisselamla hatta Deccal'ı nasıl geberteceği, ahir zamanda ineceği hakkında da soru sordu. İsa aleyhisselam o hususta kendisine cevaplar verdi. Yahya aleyhisselam öldükten sonra manevi alemde ruhaniyeti ikinci kat semadadır. Ama İsa aleyhisselam hiç ölmemiştir. İsa aleyhisselam biliyorsunuz ayet-i kerimede Yahudiler 12 bin Yahudi saldırıp onu çarmıha germek istediklerinde ve mâ katelû ve mâ salebû, onu öldüremediler, asamadılar diyor Kur'an. Ve rafa'ullahu ile, Allah onu kendi katına yükseltti. İşte ikinci kat semaya o gün Rabbim onu yükseltmiş ve ölüm ona şu ana kadar tattırmamıştır. Ama her canlı ölümü tadacağı için dünyaya indiğinde Hazreti Mehdi'ye yardıma gelecek. Deccal Kudüs'ü muhasara edip Mehdi ve Müslümanları bitirmek üzereyken İsa Aleyhisselam Şam'daki Emevi Camisi'nin doğu tarafındaki beyaz minareye gökten inerek oradan Kudüs'e geçecek ve Kudüs'te Lüt kapısında, şu anda o kapı mevcuttur. Hadis-i şerifler Müslim'de de geçiyor. Lüt kapısında Deccal'la karşılaşacak ve Deccal onu görünce tuzun suda eridiği gibi eriyecek. Sonunda da ona bir hançer geçirerek, ki o hançer de elindedir, yanındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu kendisiyle Miraç gecesi de görüşmüştür. O hançerle onu gebertecektir. Deccal fitnesinden ümmeti kurtaracaktır. Dolayısıyla İsa aleyhisselam diğer peygamberlerden bu noktada farkı vardır. O meleklere katılmıştır. Yani siz bakmayın bu ilahiyat profesörlerinin konuştuklarına. Orada oksijen yokmuş da nasıl yaşıyormuş da. Yahu bu manevi işler. Allah isterse insanı da oksijensiz yaşatır. Yani koyuyorsun toprağın altına insanların cesetlerini, kimisini çürütüyor, kimisini çürütmüyor. Sen görmüyor musun? Toprak devamlı çürütse o zaman çürümeyenler nasıl çürümedi? Demek ki Allah dilediğini çürütüyor, çürütmüyor. Dilediğini yaşatıyor, dilediğini yaşatmıyor. Dilediğine oksijen ihtiyacı veriyor, dilediğine vermiyor. Zaten meleklere karışmıştır.
Şu anda melek gibi kanatlar kendisine takılmıştır ve gökte yemek içmekten de uzaktır. Şu anda ölmemiştir ama yeme içme ihtiyacı yok. Allah Teala şu anda da bizden birini yemeden içmeden yaşatabilir. Ben adam gördüm 30 senedir bir dakika uyumadım diyor. Yani tamam şimdi dünyada olan bu bir hastalıktır ama uyumadan yaşıyor yani. Yemeden içmeden de yaşayabilir. Geçen böyle haberlerde bile gösteriyor. Biz birkaç gün yemesek ölürüz. Adamlar kaç senedir yemeyen adam gösteriyorlar. Dolayısıyla bunlara şaşmamak lazım. Gayba iman etmek lazım. Allah ve Resulü bir şey buyuruyorsa, Kur'an'da ve sahih hadislerde bir konu geçiyorsa, ki Buhari Müslim'de bile geçiyor İsa Aleyhisselam'ın gökte olduğu ve ineceği. Artık hala acaba denir mi? Bu şüpheler adamı imandan çıkarır. Biz Müslümanız, biz gayba iman ediyoruz. Biz Allah'ı da görmeden inandık. O zaman Allah'ı da görmeden inanma dersin, kafir olur gidersin. Ondan sonra üçüncü kat semaya yükseldik. Yine kapı çalındı, kapı açıldı. Baktım Yusuf Aleyhisselam karşıma çıktı. Yusuf Aleyhisselam, cemaat var yanında, ümmetinden bir cemaat. Güzelliğin yarısı ona verilmiş. Allah güzelliği bir bütün yaratmış. Bütün yarattık. Ellezî ahsene kulle şeyin halaka. Yarattığı her şeye de bir güzellik vermiş. Ki en <laughs> çirkin hayvanın bile güzel tarafı var. O güzellik denen nesneyi yarıya bölmüş. Yarısını Yusuf Aleyhisselam'a vermiş. Niye kadınlar onun güzelliğine bakarken Yusuf suresinde anlatıyor. Elma soyayım derken ellerini soydular da o güzelliğin temaşasından farkında olmadılar. İşte Yusuf Aleyhisselam'ı gördüm. Bana merhaba etti, hoş safa etti. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzelliği bir başka. Yusuf esbah ve ene emleh. Yusuf daha bir yakışıklı gibi. Yani yüz güzelliğinde ama ben ondan daha sevimliyim buyuruyor. Ve İmam Buseyri'nin dediği gibi münezzehun an şerikin fî mehâsenihi fecevherul husni fî gayru munkasimi. Resulullah güzel vasıflarında ortaktan münezzehtir. Yusuf Aleyhisselam'a yarılandı da verildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir bütün ayrı verildi. Bunları da düşünmek lazım. Ve dördüncü kat semaya çıktık. Kapı çalındı, açıldı. İdris Aleyhisselam'la karşılaştım. İdris Aleyhisselam'ın kıssasını Recep'in 15. gecesinde ben anlattım. Ahmet Yesevi Derneği'ndeki sohbetimde herhalde cübbeliahmethoca.tv adresinde birkaç sohbet geriye giderseniz bunlar atılmıştır. Yani demek ki 10 gün evvelki sohbettir. Acayip bir kıssa. O İdris Aleyhisselam, Ezrail Aleyhisselam'la tanıştı, görüştü, cennete nasıl girdi, bir daha çıkmam dedi. Neler oldu, neler oldu. Çok acayip bir kıssa. Mutlaka dinleyin cübbeliahmethoca.tv'de. Bir saatlik sohbet, 1,5 saatlik. İdris Aleyhisselam ve rafa'nâhu mekânen aliyya. Yüce mekana kaldırdık diyor Kur'an'da Rabbim Meryem suresinde. İşte dördüncü kat semadadır makamı. Ve cennete girmiştir. Kabri dünyada yok. Yani dünyada bedeni yok. Bir ölüm tattı ama sonra cennette kaldı. O kıssayı dinleyebilirsiniz. O da bana selam verdi, merhaba etti, hayır dua etti. Oradan beşinci kat semaya çıktık. Cibril kapıyı çaldı, açtırdı. Baktım Harun Aleyhisselam. Sakalının yarısı beyaz, yarısı siyah. Uzunluğundan göbeğine değecek. Bizim ümmette yok. Bir tutam yapılır.
Ama burnundan tutarsan çeneye kadar bir tutam olur. Öyle değil. Çenenin altından böyle bir tutam olacak. Bundan sonrasını kesmek lazımdır. Fakat eski şeriatlarda uzun sakal sünnette vardı. Harun Aleyhisselam'ın sakalı çok uzundu. Yanında da ümmetinden bir cemaat onlara vaaz ediyor. Yani şu demektir ki bir alim dahi Allah yolunda hizmet eder, onu seven cemaatler de onun sohbetinde bulunur. Sonra ölüp giderler ahirete, manevi alemde de bu sohbetler devam eder demektir. İşte peygamberlerde vuku bulanlar, velilerde, alimlerde de veraset tarikıyla devam etmektedir. Harun Aleyhisselam'a da selam verdim. Bana merhaba dedi, hayır dua etti. Altıncı kat semaya çıktık. Kapı açıldı, karşıma Musa Aleyhisselam çıktı. Musa Aleyhisselam bir baktım, esmer, uzun boylu, çok tüylü, tüyleri çok sert. İki gömlek giyse tüyleri çıkacak derecede. Öyle celalli, heybetli. Zaten kızdığı zaman takkesinin içinden saçlar çıkardı dışarı. Ateş çıkardı başından. Çok gazaplıydı, çok celalliydi mübarek peygamber. Evet, bana merhaba etti, hayır dua etti. Musa Aleyhisselam'dan ayrıldım, 7. kat semaya geçerken ağlamaya başladı. Dediler ki seni ağlatan nedir? Ben duyuyorum. Dedi ki bu genç delikanlı bir peygamber benden sonra geldi ama benim ümmetimden cennete gireceklerden çok fazlası bunun ümmetinden cennete girecek. Benim ümmet niye böyle kaybetti dedi. İsrailoğulları sonradan tahrif edip Tevrat'ı bozdukları için İsa Aleyhisselam'a kadar bile koruyamadılar ve birçoğu cehennemlik oldular. Şimdi de hala durumları meydandadır. Dünyanın başına bela olmuşlar. Dolayısıyla Musa Aleyhisselam ona ağladı. Cennet ehli 120 saf olacak mahşerde. 120 saf deyince senin caminin safı değil. 120 saf. Bir saf kaç kilometre, kaç bin kilometre, onu Allah bilir. 120 safın 80 safı tek bizim ümmetten cennete girecek. 40 safı 224 bin peygamber ve sahabesi ve bütün ümmetleri. Düşünün şu ümmette, tabii hem nüfus fazlalığı da var, onu da gözden kaçırmamak lazım ama şu ümmetin cevherine bak, bereketine bak. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yaptı. Bir rivayet 8, bir rivayet 80 kişiyi gemiye bindirebildi. 950 senede. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 23 sene peygamberlik yaptı. 114 bin sahabeyle veda haccı yaptı. 114 bin 23 senede. Ona göre de görüyorsunuz şu anda 1 milyarı aşkın ehli sünnet Müslüman vardır. Dolayısıyla bu ümmet böyle, bu hayır ve berekette devam edecektir inşallah. 7. kat semaya çıktım. Cibril kapıyı açtırdı. Kim var? Karşıma birden İbrahim Aleyhisselam çıktı. Gittim ona selam verdim. Selamımı aldım. Merhaben bil ibni salih ve nebi salih. Kıymetli, değerli salih evladım, peygamber oğlum. Merhaba, hoş sefa geldin dedi. İbrahim Aleyhisselam kıvırcık saçlı bir zat, cennetin kapısında siyah beyaz. Yani hafif beyazlıkları var saçında sakalında.
Cennetin kapısına doğru oturmuş. Cennet yedi kat semanın fevkinde ama İbrahim Aleyhisselam oturduğu yer cennetin kapısına bakıyor. Tam o hizada oturmuş, bir kürsünün üzerinde sırtını Beyt-i Mamur'a dayamış. Beyt-i Mamur neresi? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. وَالطُّورُ وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَنْشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ. Beyt-i Mamur bizim Kabe'nin tam üstünde. Yedi kat sema ne kadar yüksek. Tam Kabe'nin üstünde duruyor. Akik taşından, tabii akikten yapılmış. O düşse tam bizim dünyadaki Kabe'nin üstüne düşer. Aynı onun hizasında ve onun boyutlarında. O Beyt-i Mamur kim için? Meleklerin tavafı için. Nasıl insanlar burada Kabe'yi tavaf ediyor? Melekler de Beyt-i Mamur'u tavaf ediyorlar. Her gün 70 bin melek tavafa geliyor. Sonra kıyamete kadar o meleklere bir daha sıra gelmiyor. Düşünün Allah'ın ne kadar meleği var. Kıyamete kadar kaç gün var daha? Ne kadar da geçti? Her gün 70 bin melek tavaf ediyorlar, ziyaret ediyorlar. Bir kapıdan girip bir kapıdan çıkıyorlar. İnsan nefesleri gibi. Baktım ki 7. kat semada bütün ümmetim karşıma çıktı. Müslümanları kastediyor. Bizim ümmetin günahkarı bile Beyt-i Mamur'da dolaşıyor ya. Ne büyük ümmetiz. Yeter ki ehli sünnete göre imanını sağlam et. Yalnız ümmetim iki kısım. Bir kısmının elbiseleri bembeyaz kağıt gibi. Bir kısmının elbiseleri kirli bulaşık. Ben Beyt-i Mamur'un içine girdim. Elbiseleri beyaz. Hani derler ya eteği temiz. Haramlardan sakınmış. Namaz, oruç, hac, zekat vazifelerini yapmış. O beyaz elbiseliler benimle beraber Beyt-i Mamur'un içine girdiler. Ya hoca efendi diyorsun ki Kabe kadar, ondan sonra diyorsun ki bütün ümmet içine gir. Ya kardeşim sen anlamıyorsun. Nurani işler, ruhani işler. Şurada bu kadar ışık koymuşlar. Bunun o 50 katı da ışık gelse burada ışık birbirini tepmez. Ama insan gelse tabii herkesin bir metrelik yeri vardır, birbirini sıkıştırır. Bu ruhani alemden bahsediyoruz. Tamam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedeniyle gitti orada. Fakat diğer işlerin hepsi manevi alemde geliyor. Biz oradayız. Biz orada mıyız? Değiliz. Manevi tarafımız ruhani aleme geliyoruz. Ama Resulullah bedeniyle orada. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onlara namaz kıldırdım. Fakat elbiseleri kirli olanları içeri almadılar. İşte günahların, masiyetlerin zararı adam Beyt-i Mamur'da bile geliyor, engel oluyor, karşına çıkıyor. Seni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında cemaata nasip etmiyor. Onun için tevbe istiğfar, tevbe günahların sabunudur. Kirlenmeden duramayız. O zaman sabunsuz da duramayız. Mutlaka istiğfar edilmesi lazımdır. İstiğfar Risalesi diye bir risale yazdım. Arifan yayınlarında bulursunuz. Onda öyle istiğfarlar var ki Allah'tan af istemek lazım. Mutlaka af olursunuz. İnşallah kapılar açıktır. Henüz ölmediğimize göre tevbe etme imkanımız devam etmektedir. Geldim babam İbrahim Aleyhisselam'la görüştüm. Baktım bütün küçük çocuklar orada. Cebrail Aleyhisselam dedik işte görmüştü ya El Halil'de de aynı. Ruhani tarafı makamı 7. katta. Bunlar buluğa ermeden ölmüş günahsız sabiler.
Evet. İbrahim Aleyhisselam orada benimle görüştü. Dedi ki, peygamber evladım, ekri ümmeteke minnisselam. Ümmetine benden selam söyle. Biz de ona selam, salavatlar gönderiyoruz. Mübarek Miraç gecesindeyiz. O bize selam gönderdi. Ve onlara haber ver. İnnel cennete tayyibetü türbeti azbetül ma. Cennetin toprağı çok temiz, suları çok tatlı. Dünyanın toprağı gibi böcek, kurt, yılan, çıyan yok. Sularında öyle bir efendim gaz yapma, ter attırma, yok efendim rahatsız etme yok. Cennet burası. Cennetin ekini Sübhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu ekber. Bu gece bir namaz tarif edeceğim size. Bu tesbih de orada 100 kere okunacak. Mutlaka o namazı kılarsınız son bölümde. Tarif edeceğim üzere. İbrahim Aleyhisselam bize selam söylüyor. Sübhanallah, elhamdülillah zikrine devam etsinler diyor. Onda orada 7. kat semanın fevkinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık Sidretül Münteha'ya, yani cennetin aksasında bulunan 7. kat semanın fevkindeki ağaca doğru, sidre ağaçtır. Necim suresinde geçer. Arabistan kirazı olarak dünyada şu anda mevcut. Medine'de de gördüm ben o ağacı. O mübarek ağaç şeklinde ama tabii bütün cenneti kaplamış bir ağaca ulaşacak ve orada neler neler olacak bakalım. İnşallah birazdan devam edeceğiz.